Merhaba, Almanya'dan emekliyim ve sosyal yardım da alıyorum. Türkiye'ye izne gidersem yardımımın kesileceğini duydum. Bu konuda bilgi verebilir misiniz diye sormuş bir izleyicimiz.
Şimdi şöyle, Almanya'da farklı sosyal yardım türleri var. Bu vatandaşımız emekli olduğuna göre belediyeden Grundsicherung dediğimiz yardım türünü alıyordur. Bu yardımı alanlar Türkiye'ye izne gittikleri zaman dört hafta süresince bu yardımı almaya devam edebilirler. dört haftayı aşan süreler için yardım alamazlar. Dolayısıyla izne gitmeden önce belediyede bu yardım aldıkları birime konuyu bildirmeleri gerekir. Yalnız başka bir yardım türü daha var. Burada gerçi sorulmamış ama gene de söyleyelim. İşsizlik parası iki dediğimiz Job Center'ların verdiği bir yardım türü var. Buradaki süre üç hafta. Yani vatandaş yardımı Job Center'dan alıyorsa üç hafta, belediyeden Grundsicherung yardımı alıyorsa dört hafta Türkiye'de bu yardımları almaya devam edebilir.